Herkese merhaba. Bu videomuzun konusu dededen toruna bir lezzet hikayesi. Aslında ustalığın mirası. Şu an resmini gördüğünüz taş fırında pişen kaymaklının tarifi ve yapılışı. Önce malzemeyi sıralayalım. yüz yumurta akına sekiz kilo şeker, iki adet vanilya, mümkünse bakır bir tencere, biraz sabır, biraz ustalık ve biraz da alın teri. Önce tüm malzemeyi tencereye boşaltıyoruz. Buraya kadar her şey kolay. Bu aşamadan sonra devreye ustalık girmeye başlıyor. Isıtılarak yumurta akında eritilen şeker elle ve hızlı karıştırılmak zorunda. Yoksa yumurta akı pişip vaktinden önce beyazlayabilir. Karışımın ilk aşamasının bittiğini de işte şu an gördüğünüz gözlerden anlıyoruz. Şimdi sıra mikserde. Yaklaşık on beş dakika sonunda karışım iyice kabarıyor ve koyulaşıyor. Hacim olarak iki katından fazla oluyor. Karışımın hazır olduğunu nereden anlıyoruz derseniz eğer, işte ustanın parmağından aşağıya damlamıyor. Meşe odunuyla ısıtılan fırınımız hazır. Ve artık geliyoruz işin en özel ve ince işçilik gerektiren kısmına. Ustamız her bir kaymaklıyı elle, dedesinden öğrendiği geleneksel yolla büyük bir sabır ve itina ile tepsiye diziyor. Burada dikkatinizi çekmesi gereken şey, her kaymaklıyı iki kat koyuyor. Böylece işi iki kat uzuyor ve iki kat zorlaşıyor. Ama ustalık da bu zaten. Özenle hazırlanmış temiz bir dantel masa örtüsünü andıran kaymaklılar yüz on derece fırına atılmaya hazır.
Ustamız tepsileri yavaş yavaş zarar vermeden fırına diziyor. Kaymaklının fırında kalma süresi bir saat on dakika. Sonra işte bu görüntüyle karşılaşıyorsunuz. İşte tatlıyı iki kat olarak dökmenin sonucu olarak arada tatlıya adını veren kaymaklının oluşumu. Bu kaymaklının özelliği ve fabrikasyon bezeden farkı da işte bu iki kat arasındaki kaymak oluşumu. Ustalıkla, özenle, alın teriyle ve dededen toruna geçen el maharetiyle.